Hoş geldiniz. Ee, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün burada e, toplanmamızın sebebi sadece e, olağan bir e, yeni yıl kutlaması değil. E, her şeyden önce e, sevgili hocamız Sevim Hanım e, bizimle birlikte ve geçen hafta hocamızın e, doksan birinci E, yaş günüydü.
Artık yaşını söyleme. <laughs> Bu kadar genç bir bayana yaş
O, o önemi yok.
Maşallah ben doksan sanıyorum.
Hocamıza e, sağlıklı ömür diliyoruz. Bundan sonra da sağlık diliyoruz.
Çok teşekkür
E, bu arada iki bin on beş senesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Bilim Tarihi Anabilim Dalı'nın kuruluşunun altmışıncı yıl dönümüymüş. Dolayısıyla biz bugün e, hocamızla birlikte altmışıncı yılımızı da analım, kutlayalım istedik. Aydın Hoca e, bin dokuz yüz kırk iki yılında doktorasını tamamlamış Harvard Üniversitesi'nde. E, Savaş koşullarından dolayı hemen gelememiş, kırk üç yılında Türkiye'ye ulaşmış ve e, ilmi yardımcı olarak atandıktan kısa bir süre sonra da askerlik görevini yapmak üzere e, Ankara'dan ayrılmak zorunda kalmış. Askerlik görevi üç yıl sürmüş. kırk üç kırk altı. Şimdiki gibi değilmiş.
Bedel değilmiş.
Kısa askerlikler falan yokmuş. bin dokuz yüz kırk altı yılında askerlikten tekrar e, dönmüş. E, ve doçent, e, ilim tarihi doçentliğine yükseltilmiş e, aynı sene. Doçentlik tezi e, Fatimi e, halifesi El Hakim zamanında Kahire Rasathaneleri bin dokuz yüz kırk altı. E, bin dokuz yüz elli iki yılında da ilim tarihi dersi profesörlüğüne yükseltilmiş. bin dokuz yüz elli iki yılında. Aynı sene e, mavi gözlü, sarışın genç bir kız asistan olarak e, Felsefe Enstitüsü'nde göreve başlamış. bin dokuz yüz elli iki. Bu mavi gözlü, sarışın, heyecanlı, enerjik genç kız bin dokuz yüz elli altı senesinde doktorasını vermiş. Doktora konusu Nasreddin, Takiyüddin ve Tycho Brahe'nin rasat aletlerinin mukayesesi. Ve bin dokuz yüz elli beş yılında ilim tarihi kürsü haline gelmiş. İşte biz bugün altmışıncı
O günü çok iyi hatırlıyorum.
Bir yıl sonra da sevgili hocamız Sevim Hoca, o mavi gözlü sarışın genç kız Sevim Hoca bin dokuz yüz elli altıda doktorasını e, vermiş.
Ne mavisi? Senin mavi gözlü Ela.
E, ve böylece e, bilim tarihi şimdiki adıyla ana bilim dalının e, Macerası böyle başlamış, öyküsü böyle başlamış ve bugünlere kadar uzandık. Biz iki bin üç yılında e, bilim tarihinin, e, bilim tarihi araştırmalarının dünü bugünü adıyla e, iki bin üç yılına kadarki bilançomuzu e, yayınlamıştık. E, hesabını vermiştik. iki bin üçten ötesini e, inşallah biz yaparız veya öğrencilerimiz yapar. Fakat bugün e, bulunduğumuz e, durumla ilgili çok kısaca bilgi vermem gerekirse eğer, e, lisans düzeyinde üç tane dersimiz olduğu için ana bilim dalı olarak biz artık felsefe bölümü içinde lisansüstü eğitimimizle bir yer tutuyoruz, lisans eğitiminden ziyade. Ve lisansüstü eğitiminde e, benim e, dava arkadaşım Remzi ile beraber, Remzi Bey ile beraber olabildiğince çok öğrenci yetiştirmeye ve Türkiye'deki üniversitelere olabildiğince çok buradan doktora almış öğrencilerimizi göndermeye karar vermiştik. O karar doğrultusunda e, çok öğrenci aldık ve herkese açıldı. Sadece felsefe mezunu değil. Bugün bu masanın etrafında toplanmış olan değişik disiplinlerden gelmiş öğrencilerimiz var. Felsefe mezunlarının yanı sıra. Bundan çok da memnun kaldık. Çok başarılı e, tezler tamamlandı. Şu anda e, kırk kırk iki civarında kayıtlı öğrencimiz var. Tabii bunların birkaç tanesi aktif değil ama diğerleri büyük ölçüde devam ediyorlar. E, iki bin on beş yılında üç doktora, bir yüksek lisans mezunu verdik. Fakat e, tabii biz esas olarak iki kişi e, bu tezleri yönettiğimiz için çok yorulduk. Şu anda da kırk öğrenci var. Bize yardımcı olan hocalarımız oldu. Ee, ben burada tabii huzurlarınızda Cem Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum. Hem ders olarak e, bize e, yardımcı oldu, destek oldu. Hem de özellikle matematik tarihi tezi yapan arkadaşların, öğrencilerimizin ko-danışmanı oldu. Belki de benden daha çok vakit ayırdı öğrencilerimize. Çok teşekkür ediyorum hocam. Ee, Osman Hoca'ya çok teşekkür etmek istiyorum. Osman Hoca da ders olarak ders vererek bize destek oldu. Ee, yine bildiğim kadarıyla bu yıl tamamlanan bir doktora tezi Ali Sedat Bey'in termodinamiğiydi. Osman Hoca'nın o tezde o öğrencimize çok yardımı oldu. Çok teşekkür ediyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Biz bundan sonra biraz e, durulmaya karar verdik. Çünkü e, çok öğrencimiz var. Şu anda bile e, ülkemizin bazı üniversitelerinde bizden yetişmiş yardımcı doçent arkadaşlar var. Öyle ümit ediyorum ki on yıl içinde Türkiye'nin pek çok üniversitesinde e, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Bilim Tarihi Anabilim Dalı'nda doktora yapmış yardımcı doçentler, doçentler, belki de profesörler olacak inşallah.
E, bu kadar ağır bir yük, yükü tabii dava arkadaşımla beraber üstlendik ve e, onun da sağladığı barışçıl ortam, çalışma entelektüel ortam, herhangi bir sorun yaşamamamız hepsi yine e, Remzi Bey sayesinde oldu. O yüzden huzurlarınızda Remzi Hocama da e, gönülden bir teşekkür borcum var. E, bütün öğrencilerimizle gurur duyuyoruz. Hepsi çok güzel tezler yapıyorlar hocam. Yüzümüzü ağartıyorlar. E, bunun dışında biz yeni bir alana daha açıldık. Onu Remzi Bey e, bilgilendirecek. Belki bilim tarihi için bir e, sığınak olacak, bir kurtuluş limanı olacak. Ama böyle şeyler yapıyoruz hocam. E, İnşallah bizden sonra da öğrencilerimiz, bizden sonraki kuşak bunları devam ettirecektir. Geldiğiniz için, bizimle birlikte olduğunuz için çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Bizler de, bizler de sizin için
Aynı dilekleri paylaşıyoruz.
tek teşekkür, aynı evet aynı dilekleri paylaşıyoruz.
Sağ olun hocam. Buyurun Remzi Bey, siz de bir iki.
Ee, sayın hocalarım, sayın arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, biz e, hocamızı ziyaret ettiğimizde bundan iki sene evvel sanıyorum, e, mevcut siyasi ortamdan çok etkilendiğini ve e, bir şeyler yapmamız gerektiğini e, söylemişti. Hatta bunu panik halinde böyle ellerini de açarak çocuklar bir şey yapmamız lazım. Bu bilimsel bilimsel düşüncenin e, yayılmasını sağlamak için bir şeyler yapmamız lazım e, demişti.
Kılıcı alıp yayılması.
Biz de belki e, bir parça bundan da esinlenerek e, Bilim ve Toplum Çalışmaları adında Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı bir tezsiz yüksek lisans programı açmaya karar verdik ve bu sene, yani bilim tarihinin kuruluşunun altmışıncı yıl dönümünde bu yeni programı kurduk. İlk öğrencilerimizi aldık ve ilk derslerimizi verdik.
Aa,
Bu programın iki temel amacı var. Birincisi, e, e, Türkiye'de bilim politikasını e, belirleme süreçlerine müdahalede bulunmak. Bilim ve teknoloji politikasını belirleme süreçlerine müdahalede bulunmak. İkincisi de bilimsel zihniyeti özellikle toplumun bütün katmanlarına yayabilmek.
Çok güzel, çok e, sağlam bir ekip oluşturduk. İnterdisipliner bir e, müfredat hazırladık. E, öyle tahmin ediyorum ki e, bu program yakın bir e, gelecekte e, çok tanınacak. Hem e, bizim bilim tarihi araştırmalarımıza destek olacak, e, hem de bilimsel zihniyetin e, yayılmasına katkıda bulunacak. O bakımdan e, çok mutlu olduğumuzu, ikinci bir programı açmakla e, çok mutlu olduğumuzu da burada e, huzurlarınızda beyan etmek istiyorum. Hocalarıma ben de çok teşekkür ediyorum. Hakikaten e, çok büyük katkıları oldu. Bu programı onlarsız yürütmek mümkün değildi. E, başka hocalarımız da var. E, bugün burada olmayan. E, bu e, tezlerin hazırlanmasına gerçekten e, çok katkıları oldu. Öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Samimiyetle bu misyonu üstlendiler. Ellerinden geldiği kadar e, katkıda bulundular. Sayın Hocama, Sayın Tekeli'ye, Tulga Hocama her zaman onunla birlikte olduğumuz, e, Sevim Hanım'ı yakından destekleyen, hocamı yakından destekleyen e, Tulga Hanım'a da huzurlarınızda yine teşekkür etmek istiyorum. Hoş geldiniz hepiniz. Sağ olun. Tabii buyurun hocam.
Melek Hanım, pastayı kesmeden önce ben
Melek Hanım.
Buyurun hocam.
e, bilim tarihiyle hiçbir yakından uzaktan ilişkisi olmayan biriyim. Dil Tarih Coğrafya Fakültesinden bin dokuz yüz altmış sekiz yılında mezun oldum. Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde okudum. Fakat e, böyle bir kader çizgisi beni bilim tarihiyle yakın yere getirdi. Çünkü bin dokuz yüz ellide Ankara'ya geldiğimizde Menekşe Sokak'ta oturuyorduk. Annem bir gece bana gel bak dedi, sana bir dahi göstereceğim dedi. Şimdi <laughs> bana dahi, dört yaşındayım, dahi ne demek? Deha, şimdi diyor ki Atatürk bir dahidir diyor. Dahi ne demek diyorum, çok büyük insan diyor. Ben de Ulus Sineması'na gidince böyle tavana bakıyordum. Anne, Atatürk bu kadar mı büyüktü? <laughs> Yani küçücük çocuğa bir dehadan bahsediyorlar. Ve bana dahi göstereceğini söyledi. İçeri girdik. Aydın Bey babasıyla beraber babamı tebrike gelmişti. Babası dedemin e, yakın arkadaşıymış. E, Antep'te bulunmuşlar. Ve e, Antepli değil, Urfalılar.
Antepli aslında. Öyle mi?
Evet, e, Antep'e gelmişler. Fakat Antep'te o kadar çok cahil adam var ki ne söyleseler babası, dedesi itiraz ediyormuş. Adamın adını Muteriz Abdülkadir koymuşlar. <laughs> Çünkü her söyledikleri yanlış.
O öyle değil dedikçe Muteriz Abdülkadir kalmış adı. Muteriz Abdülkadir'in torunu Aydın Bey bana dahi olarak Avrupa şeyden yeni dönmüştü Amerika'dan, bana gösterdiler. Tabii ben dil tarihi altmış dört yılında geldim. Yanımda da bir arkadaşım var. O da bir profesörün kızı. Bana böyle yaptı. Dur dur dur, Sevim Hanım gidiyor. Profesör o, profesör dedi. Bir baktım. Aa, Sevim Hanım bizim komşu, valinin kızı. Ve böylece hayatımda iki hocanız benim hayatımın içine girdi. Biri komşu, Vali Bey'in kızı, öbürü de dahi Aydın Sayılı. Ee, bu benim için büyük bir şans oldu tabii ama bizim onlarla yakınlaşmamız benim İran'a gitmemle başladı. Tabii biliyorum dil tarihte hocalar, e, çok da saygı duyuyorum. Ama benim iki sene beklememe de sebep oldu Sevim Hanım. Her gün bizim hocayı ziyarete geliyor. Oradan da bir yakınlığımız var. İran'a doktora yapmak için gittim. A, e, Seyit Nasr geldi içeri, Türkiye'den mi geldiniz dedi. E, Aydın Sayılı'yı, Sevim Tekeli'yi, Mübahat Küyel'i tanıyor musunuz dedi bana. Tanıyorum tabii dedim. Mübahat Hanım'ı tanımıyorum dedim. Ama ne şekilde tanıdığımı sorsa biri şey ahbabımız, diğeri komşumuz. <laughs> Benim, benim bilimsel, bilim tarihiyle ilgisi bu. Ama İran'da o kadar büyük şöhretler ki hepsi. Derken benim doktora hocam geldi. Aa dedi, Aydın Sayılı'yı tanıyor musun? Sevim Hanım'ı tanıyor. E, tanıyorum. Neyse ben Türkiye'ye döndüm. Bu tesadüf eseri Sevim Hanım da İran'a geldi. Böylece e, Aydın Bey'in e, odasına gelip gitmeye başladım. Sevim Hanım'ın çalışmalarını gördüm. Sonra şeye gittik, e, İskoçya'ya. Herkes de büyük bir hayranlık. Yani siz demin bir şeyden, bilim tarihini kurtarmaktan bahsettiniz ama dışarıda o kadar büyük bir şöhretiniz var ki beni şaşırtan da benim çok sevdiğim Türk Edebiyatı'nın İran'da esamisinin okunmadığını <laughs> ama bilim tarihinin son derece e, Aydın Bey'in, Sevim Hanım'ın son derece çalışmalarının yeri olduğunu, hocamı son ziyaret ettiğimde ders veriyordu. Bana dedi ki lütfen Sevim Hanım'ı getir, Tahran Üniversitesi'nde bir bilim tarihi kürsüsü nasıl kurulur, o konuda bize yardımcı olsun dedi. Ve böylece ben de e, Sevim Hanım'ın dostluğu, Aydın Bey'in dostluğu sayesinde bilim tarihine yaklaşmış oldum. Ama çocukların yetişmesinde de uzaktan Bir gözlemci olarak bulundum. Bir kere geldiğimizde devamlı Remzi oturuyordu Sevim Hanım'ın masasında. Fatma Ba- Başaran'la ikimiz kapıda bekliyoruz. Remzi'nin dersi bir türlü bitmiyor. Sevim Hanım bize böyle yapıyor. Çıkın. Biz bekliyoruz. Remzi'nin metni okunuyor. Çıkın. Aydın Bey'e gidiyorum. Orada da Melek oturuyor. <laughs> Böylece yani bilmiyorum bilim tarihini ama biraz onların katkım var. Böylece derslerini yarım kesmek bahasına bana çok kızıyorlar. Tabii hele Remzi olağanüstü kızıyordu. Kızıyordu.
Evet, doğru.
Ama hakikaten e, hem Remzi'ye hem Melek'e huzurunuzda teşekkür ederim. Hocama bir kere benim çok teşekkürüm var. Hocam e, üniversite tecrübesini bana öğreterek üniversite hayatımda hiç çatışmaya girmeden profesör olma yolunu gösterdi. <laughs> E, hatta bir e, şey konusunda gideyim dek- dekan hanıma söyleyeyim mi dedi. Hiç kavga etme lütfen üniversitede dedi. Bana kavga etmemeyi öğretti. Bu hakikaten büyük bir tecrübe. Aydın Bey de hiç savaşçı bir adam değildi. Fakat hocam biraz savaşçıydı.
Ee,
Hocamın savaşı da doğru bildiği yerlerde yanlış yapıldığı zaman son derece sinirlenirdi. En yakın arkadaşına bile karşı çıkardı. Tabii o da bir kişilik meselesi. Ee, hem burada Aydın Bey'i anmak benim için çok büyük mutluluktu. Çok severdim kendisini. Ee, Allah rahmet etsin diyorum. Ailesini de yakından tanıdım. Sevim Hanım'a da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Remzi'ye, Melek'e çok teşekkür ederim. İnşallah siz hepiniz çalışmalarınızla onları mutlaka geçeceksinizdir.
çok çok geçecekler muhakkak.
Ee, üniversitede önemli olan hocaları geçmektir.
Evet.
Hocalar geçilmez değildir.
Değildir, hocalar o kötü olur.
Hocaları geçilmezse kötü olur. İnşallah bölümünüzün e, kuruluş yılını çok iyi kutlarsınız. Yayınlarınızla tabii, doktoralarınızla. E, yalnız Face'te sadece resimlerinizi koymayın, konularınızı da yazın çünkü bizim için ilgi çekici oluyor.
Çok teşekkür ederim.
Hocam da konuşmak ister mi acaba?
Yok, ben artık ne
Peki. Peki.
Ben onun yerine teşekkür.
Konuştunuz.
benim yerime o konuşuyor zaten.
Tamam. Sayın hocalarım, e, Osman Hocam, Cem Hocam, siz de konuşmak arzu ederseniz.
Hayır, hayır, hayır. Sadece aranızda bulunmaktan dolayı ne kadar bahtiyar olduğumu, ondan sonra bana, bana bu kadar mültefit davrandıkları, min gayri haddin birkaç söz söylememe müsaade ettikleri için Remzi Bey'e, Melek Hanım'a ne kadar müteşekkir olduğumu, ayrıca Sevim Hanım'a tabii, Sevim Hanım vasıtasıyla kendimi Aydın Bey'in manevi huzurunda hissediyorum. Bu bahtiyarlık için size minnettarım hasreten. Hepsi bu kadar çocuklar söyleyeceklerim. Çok teşekkür ederim.
Galiba
Bunlar ayı kafayla söylenmiyor benim bildiğim ama galiba çayla söylemek zorundayız. Değil mi? Çayla şey.
çayda te- tein vardır.
Tay, teyin o tesis yapıyor.
Tein e, ne niyetine içersen o etkiyi yapar.
Ben her gelişimde bu sefer şampanya olacak mı diyorum. Öyle diyorlar, çay çıkıyor. Neyse tamam.
Bir gece
Hocam burada alkol
Latife, Latifelerim işte ben zaten hastayım.
inşallah o işi yaparız.
Alkol malkol içecek halim yok. Evet. O Osman senin söyle, senin lafın güme gitti.
Yok hayır, ben bir şey söyleyeyim.
Yalnız bilim tarihi kürsüsü ayrıldı ya felsefeden eskiden.
yanmıyor.
Evet.
Felsefe içerisinde bilim tarihi falan vardı işte.
Ders de.
Bu ders bir ders olarak vardı. Meğer bilim tarihi e, kürsüsü, e, kürsüsü mü ya dersi mi ne? E, şimdi kürsü, kürsü kurulacak.
Kürsüydü o zaman. Kürsüydü.
Kurulmuş. Aydın Bey o kadar mutluydu ki. E, koridordan her zaman o koridordan geçiyorum. O koridordan geçerken çağırdı beni. Gel gel dedi. Bilim tarihi kürsüsü kuruldu. <laughs> O kadar mutluydu ki, o kadar mutluydu ki size anlatamam.
Herhalde.
Yani o mutluluğunu.
altmış sene önce.
Harika bir şey.
altmış sene. Hocam mumu
Yok hayır.
Ama ben keseyim, bu bana çok zor gelecek bir.
Osman Hocam da lütfen.
yok, sadece mumu üfleyeceksiniz.
Söndür. Mumu üfle. Çok nefesi kuvvetli. Çok
Bunu alalım, keselim.
çocuklar altmış sene.
Keselim.
Evet.
Hocam buyurun.
Aman yavaş değmesin.
Hayır, ben e, artık bir şey söyleyecek hal takat kalmadı bende.
Hocam hangi istediğiniz zaman konuşabilirsiniz? Hocam istediğiniz zaman konuşabilirsiniz.
E, zaten e, bir anıtla aynı masada oturmak insanı yeterince heyecanlandırıyor.
Yalnız bir tek şey anlatmak istiyorum.
Çay sizin hocam.
Bilim tarihi kürsüsü, e, felsefe içinden ayrılmış. E, yani bilim tarihi kürsüsü kurulmuş. Aydın Bey tabii o kadar mutlu olmuş ki bundan dolayı e, böyle artık yani kabına, kabına sığamayacak hale gelmiş.
Sığmazsa.
E, Aydın Bey mecbur mutlu olmaya.
<laughs> Tabii.
Asistan alamıyordu, bir seni almıştı.
Ha, evet.
Esin nerede?
Esin Hanım e,
İsim buradadır.
Esin yok herhalde.
sağlık
Ben söylemiştim hocam, Esin Hanım'ın çok selamı ve sevgileri var.
Ha,
Aha.
Özür diliyor, bu doktor randevusu varmış.
Aa, neyse.
ha, tamam.
Geçmiş.
Yoksa e,